Tam önünde kaza oldu. Köprüden girmiyor.
Teyzenin bir bağırıyor motorluya mı çarpmış motoru?
Neyse ya.
Ya Görkem kapının önünde çok
That's that. İşte böyle.
ya,
İşte ortam böyle.
Evet.
kaza oldu ona bakıyorlar da trafikte zor şey ilerliyor da hani
Ne?
Düt düt.
şey bayağı fa- hani arabanın tekerlekleri falan fırladı da. Ya gerçi siz gelene kadar e, çekerler herhalde. Tamam ablacığım. Tamam hadi bay bay. Şunları olmadı mı?
Düt. Polisler geldi.
Şu tarafa da baksana güzelim.
Ve
Sen kendini mi ayakta uyuyormuş
Şimdi mesela şu an bu arabanın şeyi yoksa motorlu değil mi? Hasar yani sigortası yoksa.
Baba bu arabanın sigortası yoksa, kasko ve sigortası yoksa sürücüye mi ceza işlemi gelecek?
Kasko sigorta.
Kim hatalıysa o ödüyor değil mi? O hatalıysa o ödeyecek.
video bu kadar.
Ama şey
Ambulans da geldi.
Ya da değil.
mesela şimdi bu araba kaza yaptı beş yüz lirası üç yüz elli lira doğru değil mi?
Bu motoru yani.
Ambulans geldi anne.
Mustafa da düşüyor.
Değil mi?
Anne sivil polisler de var bak. Adam koli koyuyor o kadar. Sivil polis de var.
Jip gibi.
Anne sivil polis de var. Niye korkuyorsun?
Tamam abi. Ambulanslar da geldi. İşte ambulans. İşte ambulans.
Ama bunun şeyi o tarafın tekerleği çıkık mı var mı?
Anne yan taraf.
Şu an jipin arkasındaki şey şu.
İşte arabanın.
İstisna oluyor ya yukarı bagajda.
Hı hı.
O jipin arkasında.
Bagaj kapağında
O öyle jiplerin arkasında yok. Olmuyor. Öyle jiplerin arkasında.
ben jipi göremedim ki ben geçtim.
Aa jip gitti ki.
Ha ya orada hala.
Hani? Anne jip hangisi?
Abime bak sanki
Ki ben abi niye dedim Hasan buraya
aa, yani adam
İşte şu.
geldi diyor. Baba elini kaldırmaya çalışıyor.
Şu direkten gözükmüyor ama baba.
Eyvallah düşünüyorum. Yürüyor abi çekim ya.
Abi o baba kıvırmış bir dünya.
şu tarafa bak. Aslında motor.
İşte ım, kaza yapan araba şurada. Ee, bu. Direkten gözükmüyor ama. İşte şurada.
Biliyorum zaten.
Ya ambulans da geliyor.
Bak.
Geliyormuş.
Teyze.
Geliyor.
Milletvekili de
Geldi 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 geldi.
Zor geldi sana kaza.
Oha, lastik düşmüş.
Bak diğer ambulans geldi.
İşte şurada.
Oha. İki ambulans. Yok iki ambulans değil.
Başka bir
Değil mi ki ambulans abi?
Hı?
başka bir
Yok gitti gitti diyor.
Git, gitmiş. Galiba başka bir yerde de kaza oldu abi.
Aslında başka bir yerde kaza olsa siren çala çala giderler.
Çoluk çocuğun artık araba bilirsiniz.
Anne, jip nerede?
Bak orada kalabalık var. Tam tatlı krizin şeyin hastanenin altında.
He, bence galiba kaza şöyle oldu.
Trafik polisi.
O tatlı pidecinin ana sokağı var ya. Oradan diğer araba çıkıyordu. Bak bu da bu Jetta da buradan gelirken arabaya vurdu. Olabilir mi anne? Bak Jetta'nın bak Jetta'nın tam ortasına vurmuş.
Görüşürüz trafik polisi. Şuraya alamam lazım. Şimdi araba gözüküyor galiba. Sonra mı ambulans geliyor bilmiyorum. Yok, arabalar geliyormuş.
Nasıl olur? Hasan ambulans gelmez o kadar yani.
Oo, parçacıklar düşmüş. Tekerlek de şurada. Video çekenler. Tekerlek.
son bir kişi de geldi.
Evet bu
Kim o?
Tekerlek.
Son bir kişi de geldi. Allah'ım çekmeyeceğim.
Ah, abi kalabalık. Abi vinç gelir mi arabayı kaldırmak için?
Çekici gelir.
He?
Çek, çekici gelir.
Tamam, çekici gelir.
Trafik işi biraz çok şey paylaşmıyor ya bunlar.
Anne.
Şey yapmış, şey demişler.
Anne bu dolmuş az önce geçmemiş miydi?
Şey demişler. Bazı Şu an o şekilde çalışıyor.
Hmm. Baba trafik yaşam neden olmuyor gidiyor?
Ne arabayı?
Şikayet etmişler diyor.
Hmm. He, dol dolmuşçu da geldi, tam oldu.
Arabanın teker.
Polis, dolmuşçu, bilmem nesi, Suriyelisi, İranlısı hepsi toplandı. Teyzeler, amcalar hepsi var.
Abi bir tek Azer
Azerbaycanlı insan o. Yani içinde niye olmasın?
Azerbaycan insan gelmiştir.
İçinde olabilir mesela.
Ank- Ankara'yı falan saydın artık Azerbaycan'ı saymadın.
İran
<laughs>
Ambulansa birini koymadılar değil mi?
Yani
koydular. E, ışığı yanmazlarsa
Ha.
konserler dışı olurdu. Siren falan gider.
Acaba komiser gelmiş midir abi?
yok baba siren çalacaklar.
Komiser gelmemiş.
Var herhalde biri.
Sen
Ee, anne zaten biri olmasa o ışıklar açık olmaz. Bakalım şimdi.
ambulans gidiyor. Ambulans,
Ya ablacığım bir çık amına koyayım, mal mısın?
ambulans gidiyor. Ambulans gidiyor.
Bakayım.
Gitti.
Ki
Şimdi hastaneye götürüyorlar adamı.
Hastaneye götürmüyorlar.
Nereye götürüyorlar?
Bilmiyorum.
Kendi market, kendi e, neydi? Kendi merkezlerini götürüyorlar.
Saat oldu, saatte
He, tamam.
Değil mi?
maşallah yavaşladı mı?
Aa, ara sokağa gidiyor ambulans. Herhalde oradan da buraya gelecekler. Kaza gelmemiş.
YouTuber'lar gelmemiş mi de?
Sen Enes Batur gibi ünlü kişileri mi bahsediyorsun?
Bir de içine bakıyor.
Hı?
Ha?
Bunlar ne ya?
Yok yok. Enes Batur zaten YouTube kanalını. Zaten Enes Batur
Meraklı Fadime teyze karşıdan izliyor bizi.
hangi?
Biz de merak ediyoruz bak uzakta. Biz ne oluyoruz?
Aa, Yunuslar da gitti.
Rus mu?
Yunus polislere gidiyor.
He, Yunus Boyse. Bakmadım ki direkt eve.
Bunlar önceden gece çalışmıyordu değil mi?
Ve baktım direkt.
Ha, Yunuslar çalışmasa ara sokakta nasıl dursunlar?
Abi çekici gibi mi artık?
Gelir.
Geliyor mu? Yoksa ben mi yanlış görüyorum?
Sana gelir.
Şimdi herkes Tahminlerde var.
Ha. Kaderim bana hafizasyon yaşatıyor. Nasıl konuşamıyorum diye.
Anne bir şey diyeyim mi? Bence bak şu ara sokaktan şuradaki var ya Elif Market'in oradaki. Bence oradaki şu jet de oradan geçiyordur. Buradaki araba şöyle şu karşıya dönecekken ortasından tosladı arabaya bence.
Olabilir abi, ben bilmiyorum.
Ya da araba takla atarak buraya kadar geldi.
Hı. Bilmiyorum ki.
Ya kardeşim.
Bak. Park edemiyorsun.
Otobüs daha şimdi gelmiş diyor.
Ya kardeşim salak mısınız? Polisler var.
Park edemedi gitti.
Hala
Neye kızıyor?
Tamam. Park edemedi ya.
zaten park etse ceza yiyecekler.
Tamam. Yok park edemiyorsun sen arabayı.
Baba, baba şu par- otobüs yazan yere kadar zaten şu Tofaşçı ceza yer değil mi baba?
Sen bırak çocuğu. Evet. Normalde mi?
Ha çekici geldi. Asıl çekici geldi.
Çekici mi?
Nasıl çekici?
Cidden geliyor. Cidden geldi geldi. Gel. Geldi. Geldi. Bakın geldi geldi geldi. Geldi.
Aslan sanki Recep Tayyip Erdoğan geldi.
Bakın.
Ne alaka?
<laughs> Neydi? Abi zaten şuralarda bir zaten ee, zaten hmm, şuralarda bir yerlerde park var
Şeyi çekiyor, jipi çekiyor.
Baba.
abi, ne diyorsun ya? Zaten ben Recep Erdoğan'ı tanımıyorum ki.
Bu uzak durdu. Arabayı getirip geri gidiyor.
Vinç geldi.
Bakıp görüyor.
Vinç arabayı taşıyacak. Bakalım hangi arabaymış. Heh, arabanın yanına gidiyor. Vinç'i nerede şunun? He, tamam tamam. Araba hangisi? Araç? O, araç ta neredeymiş ya?
Kim?
Araç nerede? Nerede araç?
Baba oradan bakınca görüyor mu kaza yapan jip?
Çok iyi. Tabela konuşuyor.
Ha, şu tatlı krizimin önünde var ya siyah jip değil mi?
Görmedim. Yeni mi gördün?
Vinç şurada.
Hı hı. Işığı yanıyorlar.
He? Yeni mi gördün?
Hı hı. Ben göremiyorum ki. Ben onu farklı oturma yeri zannediyorum.
Abi telsiz sesleri falan geliyor.
Ah. Hı?
O vinç vinç. Vinç vinç.
Yeni söylüyor bak.
Dünya burada toplanmış. Ankara'dan geliyorlar abi.
Daha çok yapmasına bile resim yapıyorum.
Ya bak aslan ya. Yo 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 yo. Yo yo yo.
Tatilde olanlar bile geliyor abi.
Ya aslan abartma. Aslan tatilde
Sessiz olun lan.
Aslan tatilde olanlar gelmesi için. Aa, anne bak diğer polisler de geliyor. Bak.
Hmm.
Yani geliyor.
Lan o çocuğun suratını için görüyorlar.
Kürt tipi var adamda. O çocukta Kürt tipi vardı.
Hangi çocuk?
Şu.
Ne can.
Diğer polis de geldi. Taksi, taksi geç yoksa ceza yiyeceğim. Trafik mi var? Vinç hala arabayı almamış.
Bak ilk jipi çekmeyecek.
Polis geldi. Vinç nerede abi?
Hiç bak karşıda görmüyor musun? Karşıda.
Şey, bak şu.
Aa bak bir tane daha geldi.
Şu değil mi abi?
Aha bak bir tane daha geldi.
Heh, tamam. Aç. Açtı. Ee, zaten arabayı arabayı mı alacaktı yoksa arabayı sürecekler mi?
Hayır.
Ee, işte şu kaza yapan abi.
Sürmeyecek. Onu çekecekler. İp var onda bak üstte ip var ya bak şurada.
Heh, tamam gördüm gördüm.
Çekecek. Hayır buradaki buradaki.
Ha, gördüm.
İp var ya. O ipi arabaya bağlayacaklar.
Oo, oo.
Millet uyandı yapma kardeş.
Cidden mi şu anda? Yapmayın yapmayın sayıp olacak. Acaba vinç arabasının içi nasıl bir şey? Böyle ip, ip, ip.
Ay, oto kurtarmanınki mi baba? Baba gün oto kurtarmanınki mi daha güzel yoksa buradaki mi?
Heh.
Bu daha iyi bence.
Daha iyi.
Arabayı arıyorlar.
Ha?
Hı.
Vinç.
Ha bunu, bunu niye göndermişler? Belki bunun aynısını gönderselerdi.
E sadece Denizli'de burada olmamıştır ki kaza.
Nerede oldu?
Başka yerlerde de vardır yani Bolu'dur.
Abi ben ilk defa kaza görmüyorum.
Biliyorum.
Asfalt seni yapıyor.
Ben kuaförcüde falan görüyorum.
Ne?
Arabayı çekin artık ya.
Abi bak böyle, böyle vinç arabası böyle normal araba içi ama böyle hani böyle ip ip böyle atma düğme. Düğmesi nasıl bir şey acaba?
Bilmiyorum ki. İp atma düğmesi arabanın içinde değil. Şuradan kendin alıyorsun, çıkarıyorsun.
He tamam tamam. Arabayı çekin çekiyor. Arabayı çekiyor bak çekiyor bak. Artık internetten kendi, kendi evime vinç sipariş edeceğim tabii. Eh, hep, tabii ki de o kadar param yok.
Abart.
Zaten bayramda bin üç yüz falan topladım ama bin altı yüz mü? iki bin altı yüz mü? Kaç işte.
Ne?
Para bayramda
Aslan abartma, iki bin altı yüz değil.
iki bin beş yüz.
bin iki yüz, bin iki yüz lira.
İlk bin iki yüz, bin iki yüz dedin diye mi?
E sen zaten bin iki yüz lira topladın ya bayramda.
bin iki yüz.
Anne ben bayramda kaç lira topladım? bin üç yüz elli mi?
Sonra da verenler oldu. iki bine yakın topladım işte.
Aslan ben bin üç yüz elli toplamışım.
Hayır sonra da Fatma falan verdi ya.
Ha, aynen farklı.
Abi ben
Sen bin, ya iki bine yaklaşık iki bine yakın topladın anneciğim.
beş yüz, bin beş yüz elli mi?
iki bin diyor, sen daha fazla mı?
şu yol
Ha, iki bin. Aslan ben iki bin lira toplamışım bayramda.
bayram geçince de insanlar bana para verdi ama
Ne parası verdiler?
işte Türk lirası mı ne?
Çok ne diyor.
Ya ne için verdiler onu soruyorum sana kanka.
Bayram için bayramda vermemiş. Ya bayram geçince verdiler.
Bana bayram için de bile vermeyenler hala bayram geçince bile vermedi.
Ee, bana veriyor. Var. Pis pisi mi var?
Bakma. Yunuslar da geçiyor hala. Bak tekrar Yunuslar geldi aslan.
Değil mi?
Bak gittiler ama.
Şu arabayı hala bir çekemediler ya. Arabanın tek lambası yok.
Lambası yola düşmüş.
Hmm.
Lambası yola mı düşmüş?
yirmi bir nere mi?
Şu lambası yanıyor, şu lambası yanmıyor.
Diyarbakır. Ne oldu baba? Kim geçti ki baba?
Hmm.
Hmm.
Kim?
Bir tane iş kalmış.
Adam bakıyor.
Oh.
Annem bu adam sivil polis mi? Ne?
Adam hiçbir şey olmamış gibi geçiyor kırmızı be.
Bir şey mi olmuş? Resmen telsiz var.
Abi zaten şurada bir yerlerde
Burası
Ya.
park var ama yeni mi upgrade olmuş? Yeni mi e, değişmiş anlamadım. Dünden beri değişmiş de.
Orada bir şey bir tarafa beklemiş arabalar.
Ne baba?
Bak şu beyaz şey var ya.
Hı.
O mavi.
Baba o beyaz şorttaki.
Ah. Abi
Tanımıyorum.
Anamın hocası.
artık ben de oturacağım ya.
Tanımıyorum Atlas'cığım.
Ha şu öndeki adam kim?
Bunlar bu farklı mı?
Değil mi abi?
Geldi de.
Sen gelmeden Atlas koş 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 Atlas koş koş koş.
Hayır abi yapamadı ya. Araba da zaten şurada. Arabanın rengini mi değiştirmiş anam?
Hayır ağlamadı.
Hı?
Hayır ağlamadı.
Duymadım ya sesini.
Şurada
O kadar çok duymuyorum kediler kapalıydı.
Arabayı seviyorlar.
Altına sigara içiyorsa da zıplardım onu.
Uyuyan çocuk uyandı.
Dı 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 dı. Anne millet vallahi ışıkları yakmış.
Ih, camı kıracağım.
Bak telsiz var gördün mü orada? Yemin ediyorum ya.
Ne?
Arabayı çekiyorlar mı?
Anne?
Ne yapıyorlar?
Kimse peşinden de koşamaz ya.
Polis gelir ya.
Yeni bir iş geliyor.
Bir adam tersi bir market almış. <laughs> İnternetten almıştı.
Hayır. Ha, bence o adam polis değil. Ya da sivil trafik. Ya denizde sivil trafik var mı?
Oha, haberciler falan mı geldi?
Hayır. Hani?
Ben görüyorum bildiğin.
Ya nerede nerede?
Bildiğin şurada. Aa, abi gör, tabletten gözüküyor. Tabletten tabletten hani arkasında var ya.
Ha?
Tabletten yakın görünüyor. Abi bak şurada.
Yo.
Turuncu tişörtlü.
Hayır yok Hasan.
O, o turunculu tişörtçü, turuncu kıyafetli sen şey mi sanıyorsun?
Allah bilir.
Ha, haberci.
Hayır, haberci zannetmiyorum. Böyle arabaya çarpan kişi. Heh, vinç de almış. Bak şu vinç. Sonra arkasında da araba var.
Anne burada Range Rover, anne o Jeep Range Rover mı?
Bilmiyorum aşkım. Görmüyorum ben.
İşte arabaya.
Herhalde re- o Range Rover'sa ne baba?
Arabaya ne olmuş? Ne olmuş?
Ya belli de range dedim.
Anlamadım ki ya.
Ne olduğunu bilmiyorum ama range dedim.
Ne çekiliyor?
Arabaya ne ettin ya? Araba, arabanın günahı neydi?
Hmm. Altı saat önce Deniz'e haber Deniz'de parkta kavga on beş yaşındaki genç bıçaklayarak
Kaç dakikadır çektiği gözüküyor değil mi baba orada?
Tamam.
Ay herkes şu deniz kızı çekiliyormuş ya.
Neymiş o?
Gördün mü sen onu?
Şehzade değil mi anne?
Şehrazat mı ne?
Ee, bir ambulans geliyor.
Nerede çekiyorlar?
Çınar'da.
Vallahi işte gelmedi var gidelim.
Hı.
Orada gelmedi var mı?
Ambulans mı geliyor? Cidden de ambulans geliyormuş.
Toprak olursa zaman oluyor.
Hı.
Durmayacak ki.
Ramazan olsaydı Ramazan
Gelmeyecek mi?
Durmayacak, durmayacak.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
O gidiyor farklı yere.
Zaten gidiyor, gidiyor. Gitti başka bir ovaya gitti. Kendi merkezlerine gidiyor. Hani
Kafayı geliyor.
Biliyorum.
bir tane ambulans geldiğinde şu tarafa doğru gitmişti ya. Heh.
Toplam üç ambulans geçti. Çekiliyor araba.
Çekiliyor. Oo, arabaya ne olmuş?
Kaç para hasar vardı bu arabada?
Daha şimdi anlaşılıyor önünü.
Tarlası var. Lastiği gitmiş. Şant gitmiş. Kapı gitmiş.
Önünü avradını.
Kapı ne yüzden aşağı
Ağzını.
Bu sana bir şey söyleyeyim. Şampuan komple gitmiş abi. O kaporta.
Oha, adam vinçe çıktı. Adam vinçe çıktı.
Bu çamurlu.
Arabaya ne olmuş ya?
Baba bak camı kırılmış aracın.
Hı?
Arabanın açmaydın camı kırılmış.
Hı? Hı.
Abi zaten adam, am, adamların sesi ta buraya kadar geliyor. Evden izliyoruz ama o falan diyor.
Hayır o falan deme.
Nasıl? Senin kulaklar birazcık gitmiş. Sizin kulaklar birazcık gitmiş. Duymadınız. O falan diyordu. Sizin kulaklar gitmiş gitmiş.
Ay ben var ya.
Hmm. Acaba kaç?
Ha bu saatte çok araba geçmez değil mi?
Öyle.
Hani
Düt düt düt.
Şöyle çöpçüler aşkı bir istiyorlar.
ha?
Kör olası çöpçüler aşkımızı süpürdüler diyor.
Arabayı götürüyor bak. Bir, iki, üç,
Nerede yazıyor baba?
Yazmıyor, şöyle bir şey var ya şarkı.
üç,
Kaldırımda yazıyor oğlum.
üç, iki, bir, sıfır ve araba
Yazıkına geldi.
Burada ne işe yarar bu gösterge ki?
gidiş yapıyor galiba. Yok yapmıyormuş.
Onlar muhafızda.
Tamam.
Buradan izlettiğimize şükredin.
Temiz.
Kaza yirmi dört dakika olmuş.
Adam yerleri süpürüyor.
Evet. Şu belediye çok güzel, çok üzülüyorum.
Belediye dedim de abi şimdi aklıma belediye başkanı gel gelir mi diye düşünüyorum.
Belediye başkanı gelmez, abartma.
Olur olur. Belediye başkanı gelmezse olur mu hiç ya? Az olmuş.
Hasan belediye başkanı gelmez, abartma. Denizli valisi de gelsin aslan yetiyorsa.
Bak şu Honda'da gidelim.
Oh.
Onun hayat onda.
Adam yerleri süpürüyor.
Anne millet burada kazaya odaklanmış, sen hala Honda dersin.
Atlas bu jipin markası ne?
Kim? Göremiyorum da.